Bugün Zeynep Dereli ile beraberiz. Zeynep Hanım eğitim dünyasında çığır açan ve öğrencilere yeni fırsatlar sunan bir eğitim kurumunun sahibi. Teknoloji ve insan kolejlerini var eden ve öğrencilere hakikaten farklı bakış açıları yaratan bir kolej, Tink Koleji. Zeynep Hanım merhaba.
Merhabalar, çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Sağ olun. Şimdi efendim biz daha öncesinde Aydın Sünne, Faselis'in girişimcisi, onunla konuşmuştuk. Sonra Murat Göçe ile konuştuk. Şimdi üçüncü olarak farklı bir profil olan sizinle beraber olmak istiyoruz. Şimdi efendim nereden aklınıza esti de böyle bir okul açtınız? Çokça sorulmuş bir sorudur ama.
Yo, çok haklısınız, çok teşekkürler. Şimdi e, bu okulu pandemiden evvel açtığımızı bir kere altını bir çizmek <laughs> isterim. Çünkü şu anda birçok kişinin gündeminde olan bir konu. E, ama geleceği öngörebilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Geleceği öngörüp geleceğe de etki edebilirsiniz. Biz de okulumuzu açarken bundan altı sene evvel projelendirme aşamasında dünyadaki çok büyük değişimi gözlemledik. Bunlardan bir tanesi mesela Davos'ta Klaus Schwab Davos'taki etkinlikte şöyle bir şey söylemişti. Bundan sonra ülkeleri başarılı kılacak olan şey onların finansal sermayesi değil, beşeri sermayesi olacak. Zaten o noktada o büyük değişimin ve öngörü, yani bundan sonra da kontrol edilemeden devam edecek o değişimin çok önemli bir sinyaliydi. Biz o zaman dedik ki evet, dünya buraya doğru gidiyor. O zaman bizim de Türkiye olarak ileriye gidebilmemiz için bu çok kıymetli insanlarımızla dünyada adımızı lider konuma getirebilmemiz için yapmamız gereken şey güncel ve aynı zamanda nitelikli, becerilere dayalı bir eğitim öğretim programını hayata geçirmek. Bunu yaparken elbette ki Milli Eğitim Bakanlığımızın bunca senelik bütün ekiplerinin gayretlerini bir kenara koyarak değil, ona tamamlayıcı olacak bir programın çok daha verimli olacağını düşündük. Bu vesileyle de okulumuzun adını seçerken de çok dikkatli seçtik. İşte biliyorsunuz tink e, düşünceyi de çağrıştırıyor ama aynı zamanda maker ekonomisinde tinkering'den de geliyor. Bunu fark eden, nüansını anlayan e, çokça e, velimiz de var, öğrencimiz de var. Ve aslında ismimiz bir kısaltma, teknoloji ve insan. Yeni dönemde de insana robot olmayı değil de hakikaten tekrardan insan olmayı öğretmemiz gerektiğini fark ettik. Çünkü robotlar insanlardan her zaman daha iyi robot olacaklar. Mevcut eğitim sistemi insana robot olmayı öğretiyor. Bu ihtiyacı tespit ettiğimiz için bundan altı sene evvel kolları sıvadık. Çünkü fikirden aslında faaliyete geçebilmek çok önemli. Ve çok kıymetli bir ekiple, devamlı kendini yenileyen, gelişime açık olan, geri bildirimden beslenen bir ekiple yolculuğumuza devam ediyoruz.
Peki çok tepeden bir soruyla devam edelim yukarıdan. Çok uzun zamandır iş hayatının içindesiniz. Şunu düşünüyor musunuz hiç? Bir girişim, bir şey duyuyorsunuz, bir birileri bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya bu çok iyi oldu ya da bu, bu iş yürümez ya, kısa yoldan e, dursalar iyi olur dediğiniz oluyor mu?
Bu konuda haddimi aşmayı sevmiyorum. Çünkü aslında sadece iş fikrinde, yani fikirler çok kıymetli ama fikirden ziyade o fikri hayata geçirecek, fiiliyata geçirecek ekipler önemli olan. Ve bazen mükemmel fikirler ortaya çıkıyor, onun uygulamasında sıkıntılar oluyor. Bazen o kadar iyi olmayan bir fikir zaman içinde işte bu yeni çevik yönetişim metodlarıyla değişe değişe doğru yere doğru evriliyor. O yüzden ilk günden bu konuda bir yorum yapmak bence hiç doğru değil. Yani bakarsanız mesela biz ilk kurulduğumuzda bundan işte beş sene evvel eski köye yeni adet getirdiler. Ne konuşuyorlar bunları, buna ne gerek var? Türkiye'deki velilerin tek ihtiyacı ve arzu ettiği şey çocukların Türkiye'deki mevcut sınav sisteminde başarılı olması, ona hitap etmeyen bir yapının çökmekten başka bir e, kurtuluşu yok gibi bir sürü laf duyduk. E, ama e, önemli olan nereye gitmek istediğinizi bilmek, hedef belirlemek. Bizim de hedefimiz çok netti. E, diğer girişimci adaylar için de aynı şeyi söylüyorum. Yani hedef e, para kazanmak değil, değer üretmek olmalı. Ve biz o hedefle yola çıktığımız için yolumuzda gayet güzel bir şekilde gidiyoruz. Aa, düşe kalka, çok büyük zorluklar atlatarak elbette ki böyle. Ama azimle, gayretle, tutkuyla bu yolda gidiyoruz. Aynı şeyi de diğer girişimler için düşünüyorum. Yani o yüzden haddim değil böyle bir şey söylemek.
Peki hocam, bir girişimcinin şiarı ne olmalı? İlkeleri neler olmalı?
Bence en önemlisi gerçekten mesele para kazanmak olmamalı. Yani orada eğer o niyetle giriyorsanız yapmayın bu işi. Çünkü tahmin ettiğinizden çok daha fazla yorulacaksınız. Tahmin ettiğinizden çok daha fazla sizi sadece maddi olarak değil manevi olarak zorlayacak bir yolculuğa giriyorsunuz. Çünkü özellikle inovasyona yönelik, yani yenilikçiliğe yönelik bir girişim yapıyorsanız zaten dünyanın kanunu da bu, ilk çıktığında insanlar beğenmeyecek. Yani insanların beğeneceği bir şey sunuyorsanız çok geç kalmışsınız zaten pazara girmekte. Büyük ihtimalle siz kendi pazarınıza insanların ihtiyacı olduğunu farkında olmadığı şeyi ortaya koyabilmeniz lazım. Hakiki inovasyon o yönde oluyor ve o zaman da yapısal olarak e, geçenlerde bunu çok sevdiğim bir başka girişimci arkadaşım söyledi. Fatih İşbecer adında e, beraber bir ODTÜ'de panelde konuşuyorduk. Ona da burada tebriklerimi tekrardan iletmek isterim. Dedi ki girişimcilik öyle bir şey ki kimsenin gitmeyeceği kadar ileriye gitme cesareti olan, yani hani uçurumun sonuna kadar neredeyse gidip pes etmeyen ama yeri geldiğinde de o uçurumdan atlamak yerine de yolunu değiştirme yetkinliğine de sahip insan. Yani birazcık orada o çok ince bir çizgi var. Ne zaman, nereye kadar, neyi götürmeniz gerekiyor bunu bilmeniz lazım. O cesarete sahip olmanız lazım. A, burası tam olmadı, başka bir şey yapmam lazım dediğinde de direksiyonu tamamen kıracak cesarete sahip olmanız gerekiyor ve öngörüye. E, dolayısıyla bence en önemli şey bu. E, ekibinizin zaman içinde değişeceğini, kendinizin değişeceğini, e, öğrenmeniz gerektiğini, devamlı kendinizi yenilemeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor bence. E, ama en önemlisi yani kesinlikle bu, değer üretmek üzere hayatınızı kurgulayın lütfen. Merak edin, empati duygunuz kuvvetli olsun e, ve vazgeçmeyin. Azim çok kritik.
Peki Zeynep Hanım, Türkiye'de girişimci olmak nasıl bir duygu? Neler yaşıyorsunuz?
Dünyada girişimci olmak nasıl bir duygu? Bana sorarsanız sadece Türkiye'de değil ama tabii Türkiye'de işte başıma yeni icat çıkarttın gibi çok zarif olmayan terimlerle de tanımlanan bir yapısı var bu işin. Şimdi yeni nesil gençlerimize, yani gençlerimize baktığımda onlar için en cazip meslek girişimcilik. Haksız da değiller. Gerçekten ortaya bir şey koyabilmek, ülkeni, kendini, insanlığı ileriye taşıyabilecek şeyleri yapabilme hayali çok kıymetli. Ancak öbür taraftan e, rahat olduğunuz o kurumsal iş hayatından çıkıp ailenize rağmen, çoğu zaman bu öyle oluyor ve en büyük itirazlar da özellikle kadın girişimcilerde ailelerden geliyor. Bunun istatistiki kanıtları var. Onlara rağmen bu işi yapabilmek büyük cesaret istiyor. Çok üzüldüğüm, çok hırpalandığım dönemler olduğu olmaya devam ediyor. Bir de öyle de bir şey bu. Yani hani ben Everest'e çıktım, bitti, ondan sonra da bir daha başka bir şey yapmayacağım değil. Yani yeni yeni tepelere, yeni yeni e, zirvelere çıkman gerekiyor. Yeri geldiğinde zirveden inecek nefesinin olması gerekiyor. E, benim için çok öğretici bir yolculuk oldu. E, ve kendimi bulmam için e, çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Peki e, Tink Koleji tamamen yerine oturdu, e, giden bir tren, hiç problemsiz. İkinci bir alana yatırım yapmak isteseniz bu hangisi olur?
Gene eğitim e, zaten yapacağız. E, ama eğitimde şimdi Think Big markası altında bir üst çatı kuruluş kuruyoruz. Çünkü büyük düşünmek istiyoruz. Büyük düşünürken de bunun içinde Think'in kendine ait diploma programı. Bu hem e, online'da hem çevrim içi takip edilebilecek, hem fiziksel olarak okulda yapılacak çalışmalarıyla, uygulamalarıyla, kendine ait taksonomisiyle ve ölçme değerlendirme sistemiyle ve akreditasyon sistemiyle uygulanacak. Ondan sonra büyüyen kampüsler, yeni kampüsler, bunlara doğru açılım yapacağız. Önümüzdeki beş senede otuz kampüse çıkmak gibi çok agresif bir planımız var. Çünkü şimdi doğru zaman, daha evvel değildi. Anca oturdu her şey, biz ne yaptığımızı biliyoruz. Ee, ve bir de online'da, e, çevrim içinde bütün Türkiye'de var olmamızı sağlayacak, daha sonra da dünyada farklı yerlerde olmamızı sağlayacak bir platform. Bütün bunların hepsini Think Big çatısının altında buluşturuyoruz. Teknopark'ta yerimizi aldık mesela, kendi yazılım şirketimizle beraber. Yani adım adım ilerliyoruz ama bildiğimiz, baş koyduğumuz yoldan da başka bir yere gitmeyeceğiz. Hep eğitim, hep eğitim, hep eğitim.
Sonuçta e, bu yol üniversite olmaya kadar çıkacak herhalde.
Herhalde öyle bir yol da gözüküyor, evet.
Peki e, siz de sıradan bir insan olarak değerlendirirsek dijitali pandemi ne kadar etkiledi? Covid nasıl etkiledi?
Çok klasik bir cevap var. Herkes aynı şeyi söylüyor ya. Dünyadaki bu dijital dönüşümün sebebi işte Chief Information Officer'ınız mı, işte ondan sonra sizin vizyoner ekibiniz mi, müşteri mi, pandemi mi? Pandemi diyorlar. Yani bu herkesin verdiği bir cevap. Bana sorarsanız aslında ben bunu çok net hatırlıyorum. Bazı izleyenler de hatırlar. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde otuz bir Aralık akşamı hepimizin böyle kalbinde bir çarpıntı vardı.
Eyvah, yirmi birinci yüzyıla giriyoruz ve dünya ne olacak? Yani bildiğimiz dünya sanki rakamlar iki bine evrilince değişecek ve biz yeni bir dünyaya uyanacağız ertesi sabah diye. Şimdi konfor alanından çıkmak insanoğlu için kolay bir şey değil ama gelişim için konfor alanınızdan çıkmanız lazım. Ve ertesi sabah uyandığımızda bir Ocak'ta herkes böyle bir derin oh çekmişti. Aa evet, her şey eskisi gibi olması gerektiği gibi. Pandemi aslında hepimizin bir yerde kabul etmek istemediği o dijital çağ girişimiz oldu. Yani bana sorarsanız en önemli değişiklik bu oldu. Artık dijital çağ resmi olarak başlamıştır. Bence iki bin senesinde başladı. Çünkü teknolojinin gelişimiyle, evrimiyle, internetle vesaire. Ama bundan sonraki senelerde bir kere herkesin ücretsiz beş G kalitesinde internetin olacağı bir dünyaya çok çok az kaldı. Tahmin edilenden de çok az. Dolayısıyla nesnelerin internetiyle her şeyin birleştiği ve daha farklı boyutta bir sürü şeyi yaptığımız bir dünya geliyor. O dünya için çok hazırlıklı olmamız lazım.
Peki bir de uç sorum var. Bu Elon Musk'ın hareketlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kendisinin çok yaratıcı bir girişimci olduğunu düşünüyorum. Ancak zaman zaman piyasayı manipüle ettiği konuşmalarında tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle kripto paralarla ilgili. Bu benim kendi şahsi görüşüm. Ancak hayal edebilen, hayal ettiği şeyi hayata geçirebilen birçok gence de, birçok girişimci adayına da ilham kaynağı olmuş çok kıymetli bir insan.
Son bir soru. Ee, öğrenciler bu okulun kapısından ilk girdiğinde siz onların şaşkınlıklarını görüyor musunuz? Ve bu sizi sevindiriyor mu?
Bence şaşkın değil, hisleri şöyle oluyor nacizane. Ee, aslında olmam gereken yerdeyim hissine kapılıyorlar. Yani beni anlayan birileri var. Gerçekten e, veliler açısından da öyle oluyor. Bizi tercih eden veliler, şimdi biliyorsunuz e, Türkiye'de çok önemli e, sınavlar var. Hayatlarında öğrencilerin hayatlarını belirleyen ve mutlak belirleyicisi olduğunu ne yazık ki kanıksadığımız ama aslında öyle olmayan sınavlar var. Ve veliler de sürüyle beraber o sınavlara yönelik çalıştırmaları gerektiğini düşünüyor çocuklarını. Üstün potansiyeli olan çocuklar için ayrı bir arayışa giriyorlar. Veya bir kısmı diyor ki benim çocuğum sınav çocuğu değil, o yüzden alternatif bir arayışa giriyor. Halbuki herkes için alternatif bir dünya olması gerekiyor. Bu da nedir? Sınav bir gerçeklik. Sınavda da elbette çocuklar başarılı olacaklar. Ama Türkiye'de fakülte çok. Yerleşmemek neredeyse imkansız. Mutlaka bir yere yerleşiyorsun. Eksik kalan taraflarını Udemy'den, edX'ten, Harvard'ın, yani edX'in çatısı altında Harvard'dan, Princeton'dan dersler alarak tamamlayabiliyorsun. Dolayısıyla mikro krediler, credentials dediğimiz mikro yetkinlik belgeleriyle kendini farklı bir şekilde de geliştirebiliyorsun. Demek ki sınav tek mutlak gerçeğimiz değil. Çocuklarımıza gelecekte sosyal duygusal gelişimleri tam, bu çok önemli. Okulda bunun mutlaka veriliyor olması lazım. Yani insan olma kısmı işte bahsettiğim. Takım oyunundan anlayan, empatik yetkinlikleri olan, girişimci ruha sahip, dolayısıyla farklı konuları görebilen, tekno girişimcilik dediğimiz konularda çalışabilen, işin içine teknolojiyi katıp çoklandırabilme yetkinliğine sahip genç yetiştirmemiz lazım. Eğer bunu Daha üniversiteye gitmeden yapmazsanız çok geç. Şu anda e, dolayısıyla bunun farkında olan öğrenciler bizim kapımızdan girdiklerinde çok mutlu oluyorlar. Çünkü onların onların sesini duymuş olduğumuzu görüyorlar. Biz de onları gördüğümüz için çok mutlu oluyoruz. Bu süreç hiç bitmiyor. Daha bugün sizler gelmeden öğrencilerimizin doldurduğu öğrenci anketinin cevaplarına bakıp her birine tek tek cevap yazmakla uğraşıyordum. Çünkü onların her birinin çok güzel önerileri var ve hepsini hayata geçirmek için yapabildiklerimizi, yapamadıklarımızı onlarla bir aile olarak hep birlikte ilerlemeye gayret ediyoruz. Bu biten bir süreç de değil.
Peki çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.